Selamünaleyküm, iyi günler arkadaşlar. Bugün Mobile Legends'in çıkarmış olduğu kısa filmi izleyeceğiz birlikte. Bir de yorumlayalım bakalım nasıl olmuş. Ya zaten daha önceden izlemiştim. Gayet güzel animasyon çıkartmışlar. Çok tatlı olmuş. Daha nice nice film şeklinde animasyonları inşallah başlatalım. Yeni Hayabusa'mız giriş yapar. Gayet tatlı yapmışlar. Hanzo giriş yapıyor ve Lancelot. Hanzo'nun normalde böyle bir kılıç sallama stili yok zaten. Tahminen Hanzo'ya yeni bir rework gelebilir. Yeni bir tane kılıç saldırısı gelebilir. Çünkü zaten dördüncü skill gelmesi lazım bence. Yani en azından bir kılıç savurma skill'i falan gelmesi lazım. Böyle birebir de yakalandığında baya baya zayıf kalıyor gölgesi haricinde. İkisi arasında tahminen yeni bir konuşma metni, yeni bir diyalog illaki gelecektir bence. Arkadaşlar sizce de ben şey olması gerekmez mi? LoL'deki gibi Mobile Legends'ta da bir dans efektleri falan olsa çok güzel olmaz mıydı? Karakterler böyle küçük küçük danslar yapsalar falan. Bence çok tatlı olabilirdi.
Zaten şu sondaki skill efekti artık o Kagura'da yok. Acaba neden filmine koymuşlar? Artık pembe değil, bildiğiniz gibi masmavi bir şemsiye efekti var. O baya baya kötü olmuş yani. Eskiden bir şey vardı, o çok güzeldi. Tam buradaki canavar da şey işaret ediyor bence. Bu zaten Hanabi'nin. Bu yeni bir karakteri işaret bence. Bu zaten görmüş olduğunuz mızrak Hanabi'ye ait bir mızrak. Mızrak demişim. Hançer. Çift kanatlı hançere benziyor Metin 2'deki. Yeni bir karakter veya yeni birinin yeni bir skill'i gibi de olabilir. Ama genel olarak güzel bir video yapmışlar.